Bak oğlum vurma bana. Vurma ya. Sorun mu var? Lan vurma oğlum. Vurma. <laughs> Vurma. Kanka vurma. Kanka vurma oğlum, bana vurma.
Yok ben seni ne, ne vurmuyorum ki, seni şu an öldürmeye çalışıyorum.
<laughs> Hulk bana vurma. Hulk bana vurma.
Aa, Gusu güzelmiş ama bak Gusu yok. Yani hiçbir güzelliği kalmadı.
Hulk bana vurma. Hulk bana vurma.
Ha ha ha, seni statik güçlerle tut- havada tutuyorum ya.
Hulk bana vurma. Aynen statik güçlerde havada tutuyorum. Aa ben seni statik güçlerde havada tutuyorum. Hulk bana vurma. Hulk bana vurma. Kaç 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 kaç. Hop hop bana vurma.
Hı, hı.
Hmm. Ha ha ha. Rüya görüyorlar. Hepsini uyuttum. Hepsi rüyada Hulk'a vuruyorlar. Ha ha ha.
Dur, ay, hepsi aynı rüyayı görüyorlarsa dur, bu başka.
Evren yanıkları alarmı, evren yanıkları alarmı, yukarıya çekiliyorsunuz.
Uyan, uyan.
Ne? Onu kim yukarıya çekiyor? Kim? Tutmalıyım onu. Aa, pua. Yukarıya çekiliyorsunuz. Gel bakalım. Aa, neredeyim ben? Neredeyim? Sakin ol. Zaman budaklanmasındasın.
Budaklanma?
Budaklanma ne demek?
Budaklanmayı kim dedi?
Ne, neredeyim ben? Ne oluyor? Beni kendi evrenime geri gönderin. Zaman budaklanması demek ne demek? Hemen açıklayayım. Senin zamanın çok karmaşık şeyler işliyor. Seni uyutup rüya yaptılar ve burada da seni tam buraya çekmemiz gerekiyordu. Çünkü farklı sorunlar oluştu. Bizim için de farklı sorunlar oluştu ve bir kişiyi çekip bunu öğrenmeliyiz. Neden biz çektim peki? Neden? Bu evrende Venom kazanıyor. Anladın mı? Siz de Venom'u yenmelisiniz. Evet ama bu hikayenin devam etmesi için benim sana yardım etmem lazım. Ne oluyor? Ben nereden inanayım size? Ne oldu? Ne yaptınız bana? Neredeyim? Gel John, ona gösterelim. Sen göster, benim burada işlerim var. Tamam, ben gösteririm. Gel ve otur. Şimdi şu ekrana bak. Ne oldu? Buradaki sen değil misin? Evet öyleyim. <laughs> Nasıl da savaşıyorsun öyle. Görsem şaşardım. Aha bak bun, buradasın sen de şimdi. Boy. Sen bunları nereden kayıt ettin? Anlayacaksın dostum. İşte böyle. Bak bu da senin gelecekteki halin. Ve bana inanmıyorsan bak şuna. İnsanların ruhlarını emerek güçleniyorum.
Hayır.
Po. Şimdi ruhunu emeceğim. Dur. Po. Gidin po. Şimdi ruhunu daha fazla emeceğim. Yapma.
Aa, uç.
Fun. Ne? Bu da ne? Ne oluyor? Bu ne? Gelecek. Ve ondan sonra ne olduğuna bir bak.
Kırılıyor, ne oluyor?
Bu. Bu da ne böyle? Her yer patlıyor. Ne oluyor ne? Savaşmalıyız.
Olamaz.
Bu da ne? Gelecek. Ne? Ha, hayır. Arkadaşlarıma gidip yardım etmeliyim. Gelecekte bunun olduğunu söylemeliyim. Dur. Ne oldu? Gelecekten hakkında bilgiler artık gelmiyor. Neden? Çünkü o yerden çıkan sarı şeyden sonra artık gelecek gelmemeye başladı. Şu anda geleceğe bakamıyoruz bile. Nasıl bakamıyoruz? Hayır. Yani bakamıyorsak o zaman bu bir sorun mu? Evet, ileride bu sorun olacak. Arkadaşlarıma hemen haber vermeliyim ama zamanın akışını bozamazsın. O zaman arkadaşlarımın yanına kim gelecek? Ka Dur, senin bir varyantını yollarız hemen. Zaman iki bin yirmi dört. Hep birlikte yaşıyoruz. Eski bir arşivde okumuştum. Bir kurban gerekiyor. Ben değil, ben değil, ben değil.
Ben, ben değil, ben değil, ben değil.
Hele ben hiç değil. Hı? Sen gel bakalım böyle.
Komutan nereye gitti?
Aa!
Öğrendi mi? Na na na.
Gösteriyoruz oğlum. Gösteriyoruz. Nasıl ya? Bu kim? Aa! Ne? Lavların ortasındaydım. Ne ara buraya geldim?
Dip dip.
Zamanında geçmişe gidip benden bir tane daha mı aldın sen? Evet, biraz öyle olmuş olabilir. Peki o onu neden getirdin? O şimdiki arkadaşlarının yerine geçecek. Sen lavlardan kurtulmak istiyordun değil mi? Evet, ne olmuş? Ben en son gemideydim. Lavlar vardı. Bir kurban falan. Şimdi sen gelecekte bu adamın yerine geçeceksin. Benim mi? Ya ben gidip kendi ailemin yanına gideyim. Bu neden geçiyor? Evet, ben neden geçiyorum? Ama bizi lavlardan kurtaracaksınız. O bir başka. Yani. Şimdi geleceğe uyum sağlamış gibi yapacaksın sen. Geleceğe git. Sonra da istediğini veririm. Lavlardan kurtar. Öyle olsun. Ya ben neden kendi ailemin yanına gitmiyorum da bu varyantım gidiyor? Ben de anlamış değilim ama. Sen anladın mı küçük çocuk?
Bilmem. Ya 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 ya.
Tamam, şimdi seni gönderelim. Dıt, puf. Hayır, geleceğe gidiyorum. Puf. Şu gelecek geçmiş olayı e, şu anda kafamı çok şey yaptı.
Evet, portakal.
Seni de yaptı değil mi?
Hı?
Seni de mi yaptı portakal kafanı?
Evet, şu an tek düşündüğüm nar ve portakal. Dur, elma da var. Neyse, ben ben en iyisi bin beş yüz I Q'luk sorumuzu çözmeye devam edeyim.
Ve geleceğe ve geçmişe gidebilirsin. Geleceğe gidebilir miyim?
Evet, ne olmuş? Sadece şu e, turuncu bir akrep gibi bir şeyin eli çıkana kadar. Ama da sonra görüntü gelmedi ve ondan sonra gidemiyoruz. <laughs> Bunu biraz deneyelim. Komutanın dizisi ikinci bölüm. Hulk bana vurma, Hulk bana vurma. Ha!
What the hell?
Dur.
Nerede?
Buradayım ya, ne oldu?
Aa!
Beni neden dövüyorsun, ben sana ne yaptım?
Ya!
iki bin yirmi dört hep birlikte yaşıyoruz. üç. Üf. Merak etme dostum. Dur dur. Hı? Nasıl yani? Anında geri iade. Komutanın dizisi ikinci bölüm. Ha ha ha. Ha ha ha. iki üç.
Şimdi görürsün bana vurmayı. Hiya. Puh. Yapı.
Lan. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Dur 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 dur. Dur. Böyle yapmamalısın. Biraz sakin. Sakin. Evet tamam. Bir anda kendimi kaptırmışım. Özür dilerim. Tamam. Şimdi gel ve şu sorunu beraber düzeltmeliyiz. Bak benim gelecekte karım ölüyor ve şu anda biz neredeyiz? Şimdi senin hep birlikte yaşıyoruz üçteki varyantın karıngilin yanına gitti ve hep beraber Balina'nın dokuzuncu bölümüne yetiştiniz. Şu anda dokuzuncu bölümdesiniz. Heh. Ponçikler, ponçikler orada. Onlar onuncu bölümde gelecekler. Heh, tamam. Bak karımı zamanda geriye gidip tekrardan getiremez miyiz ha? Bak istediğimi yaparsam belki istediğini yaparım. Hı hı. En disiplinlimizdir. Bay Jones generalimiz. Memnun oldum Bay Jones. Hı. Hiç gerek yok. Heh. Eğer birisi zamandan gizlice geçiş yaparsa onu ne yaparız söyleyeyim mi? Sana bir örnek verelim. Birlikte yaşıyoruz üç filminde fil ben hayaletlerle savaştım dediği sahnede birden bizim makinelerimizde bir bozukluk çıktı ve orada savaştığı hayaletler buraya geldi. Po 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 po. Aa! O hayaletler nereye gitti? Aa! Ve bu sizin evreninizin zaman taşkını değil. Ama o evrende böyle bir şey oldu. Ve bak biz o hayaletleri ne yapıyoruz? Neredeyiz biz? Hı? Kendi evrenlerine geri mi gönderiyorsunuz? Aynen öyle. Ama bu süreç biraz garip bir süreç. Ben evime nasıl döneceğim peki? Dördüncü bölümde devam edeceğim.